Oğlum, oğlum. Çok pişmanım. Çok pişmanım. Beni, beni, beni Allah bile affetmeyecek.
Sıkma. Sıkma kendini aşkım.
Başınız sağ olsun. Herhalde yakınızdı.
Babası...
Hiç kimse değildi. Kimsesiz. İşlemleri ona göre yapın.
Peki efendim.
Karman çormansın. Biliyorum. Keşke sana ne söyleyeceğimi bilsem. O kadar yaralanmış, o kadar kırık dökük bir baba oğul hikayesi ki sizinki. Şu an ne hissettiğini ben bile anlayamam. Aşkım, saklama gözyaşlarını. Bırak. Bırak aksın. Dokuz yaşında annesini, babasını kaybeden küçük çocuk için aksın.
Yanındayım. Seninle ağlamak için yanındayım.
Ne oldu ki Aytül Hanım'a böyle?
Aman aman vallahi ev başımıza yıkacak sandım.
Yiğit Bey gitmemiş olsa bari.
Hiçbir yere gitmemiş.
E pes yani.
İstersen hiç susmadan konuşurum. O dokuz yaşındaki kalbi kırık küçük çocuğu ne kadar çok sevdiğimi söylerim. Ama istersen gıkımı çıkartmadan susarım. Öyle susarım ki nefes aldığımı bile duyurmam sana. Seninle şu gözlerinden akan yaşı bile paylaşırım. Yeter ki beni yanında iste Yiğit. Yeter ki yeniden gücün olmama izin ver. Gözlerindeki yaş benim. Kalbindeki acı benim. Senin bütün yaraların benim Yiğit.
Yapıştı adamı bırakmıyor da. Ne yapsak ki?
Ya şimdi İclal Hanım çıkarsa?
Ama böyle gözetliyormuş gibi. Yiğit Bey, İclal Hanım sizi.
Teşekkür ederim Nur.
Ne yüzle geldi? Nereden geldi o katil? Ne cesaretle çıktı bizim karşımıza ya?
Teyze. Allah aşkına al biraz su iç hadi. Ne olur.
Bırak suyu falan. Niye aldınız o cariyeyi benim elimden?
Kardeşimin katili o. Öldürecektim onu böyle ellerimle öldürecektim ben onu orada.
Ya teyze tansiyonun zaten yüksek. Allah aşkına bir sakin ol ya.
Canım kardeşim benim. Kardeşim benim yavrularına doyamadan gitti. Niye aldınız benim elimden onu? Niye aldınız siz ha? Parçalayacaktım ben onu. Parçalayacaktım ben onu.
Anne hadi, hadi anne benim hatırıma iç şu ilaçlarını hadi.
Öldürecektim onu ben. Pis katil. Katil nereden çıktı katil? Katil. Yiğit. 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 Nereden çıktı o? Ha? Nerede saklanmış bugüne kadar? Bizim karşımıza niye çıkmış şimdi? Var ya ben onu öldürürüm. Öldürürüm onu. Ben onu bulacağım ama. Ben onu bulacağım. Ellerimle o adamı parçalayacağım. Beni duydun mu?
Öldü teyze. Öldü.
Cehennemin dibine gitsin. Cehennem ateşlerinde yansın ya Rabbil Alemin. Cehennemin dibine gitsin. Gitsin.
Numara on dokuz Taksim. Neresi burası? Neresi?
Nur, ben de sana geliyordum. Bir şeyler oldu ya yine. Bu Aytül Hanım avaz avaz birine beddua ediyor. Cahit de yanına girdi çıkmıyor. Ne oldu ki yine bu cadıya? Kız sen mi bir şey yaptın yoksa gene?
Cahit'in sana ihtiyacı var Elmas. Hadi evine git.
Ha sen biliyorsun.
Babaları öldü.
Gömeceklermiş bir de cenaze yapacaklarmış. Kardeşimin yanına gömemezsiniz o herifi. Duydun mu? Gömmesinler. Çürüsün. Kimsesizler mezarlığına gömülsün.
Teyze. Annemin yanına gömülecek diyen mi var ya? Allah aşkına bir sakin ol. Bir de mezar kavgası mı yapacağız burada?
Çocuktuk. Ben çok küçüktüm. Onu her gördüğümde korktuğumu hatırlıyorum. Sen hiç anlatmazdın ama ben hep